Kirâmen Kâtibîn Bilinci. Bugün sizlerle iman hayatımızda çok önemli fakat çoğu zaman farkında olmadan yaşadığımız bir hakikati konuşmak istiyorum. Kirâmen Kâtibîn melekleri ve amel defteri bilinci. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, üzerinizde koruyucular vardır. Değerli yazıcılar. Yaptığınız her şeyi bilirler. Bu ayet bize şunu hatırlatıyor. Yani biz yalnız olduğumuzu sansak da asla yalnız değiliz. Yanımızda, sağımızda ve solumuzda iki melek var. Biri yaptığımız iyilikleri, diğeri de kötülükleri yazıyor. Bir düşünün, insanın her dediği söz kaydediliyor. Her baktığı yer, her adımı, her niyeti. Hatta bir iyiliği yapmaya niyet edip yapamasak bile yazılıyor. Ne kadar büyük bir rahmet değil mi? Ama işin diğer tarafında da bir uyarı var. Dilimizden çıkan kırıcı bir söz, kalbimizden geçen kötü bir niyet, gizli sandığımız bir günah. Hepsi amel defterine yazılıyor. Yani insan aslında kendi kitabını kendi eliyle yazıyor. Şimdi kendimize soralım. Bugün defterimize neler yazdırdık? Bir gönül mü aldık? Yoksa kırdık mı? Bir hayır mı yaptık? Yoksa boş sözlerle vaktimizi mi tükettik? Bir gıybetten uzak mı durduk? Yoksa melekleri zor durumda mı bıraktık? Bu bilinç kişiyi çok güzel bir noktaya taşır. Çünkü insan fark eder ki Allah onu görüyor, melekler yazıyor. İşte bu farkındalık insanı kötülüklerden uzaklaştırır, iyiliklere yaklaştırır. Bazen biri bize kötülük yaptığında öfkemiz yükselir. Ama hemen deriz ki, ben şimdi ne yazdırıyorum defterime? Bazen bir iyilik yapma fırsatı çıkar karşımıza. Deriz ki, bu amel bugün defterimde bir nur olacak. Ve en güzeli de şudur, gizli yapılan iyilikleri melekler en güzel şekilde yazar. Kimin gördüğü değil, kimin yazdığı önemlidir. Rabbim bizleri amel defteri güzel olan, defteri sağından verilen kullarından eylesin. Melekleri mahcup etmeyen, her anını Allah rızası için değerlendiren bir iman şuuru nasip eylesin. Amin.